Efendim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih Burak Öktem. Bu hafta yeni bir içerikle sizlerle birlikteyim. Bu haftaki içeriğimde Toyota Corolla iki bin yirmi bir model aracımda Android Auto'nun nasıl bağlanabileceğini göstereceğim. Bundan önce Apple CarPlay bağlantısının nasıl yapıldığını göstermiştim. Eğer onu izlemediyseniz sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Ee, uygulamaya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi uygulamaya başlayalım. Şimdi telefonumuzu şuradan bağlamadan önce yapmamız gereken bir şey var. Setup tuşundan, buradaki Setup tuşundan gelip tercih edilen hizmeti Android Auto olarak seçmemiz lazım. Bazı araçlarda bu kapalı oluyor. Eğer Apple CarPlay kullanıyorsanız Apple CarPlay'i seçmeniz gerekiyor. Sonrasında Home diyoruz ve şuradan kaynak seçim kısmına geliyoruz. Yapmamız gereken işlem şu an şu. Buradan kablomuzu takıyoruz ve telefonumuza geçiyoruz. Ve hemen gördüğünüz gibi Android Auto geldi zaten. İleri diyorum. Ee, konum servisiniz ve internetinizin açık olması gerekiyor. Şimdi telefondan ee, diyor, şimdi diyor ki ne, arabadan Android Auto'yu seçin diyor. Gördüğünüz gibi şuraya Android Auto geldi. Android Auto'yu seçiyoruz. Sonrasında şu kısma geliyoruz. Ve Android Auto'ya hoş geldiniz diyor. Tamam diyelim. Ve gördüğünüz gibi Android Auto geldi. Bu şekilde Android Auto'yu da kullanabiliriz. Artık telefonla bir işimiz yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Eğer Toyota'nın kendi ekranına dönmek istiyorsak şuradan Toyota'yı seçiyoruz. Ve direkt kendi ekranımıza dönüyoruz. Map tuşuna bastığınız zaman bağlantıdan sonra direkt e, Google, e, Google haritayı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Android Auto bağlıyken. Aynı zamanda e, OK Google'da çalışıyor. Bunu da kendiniz deneyebilirsiniz ya da kumandanın üstündeki şu tuşa basarak da aktif edebilirsiniz. Şimdi biraz önce ilk bağlantıyı yaptık. E, fark ettiyseniz biraz bir yavaş geldi. Bu ilk bağlantı olduğundan dolayı. Şimdi e, telefonumuzu tanıdığı için şu an telefonumu direkt takıyorum. Gördüğünüz gibi normal siz kullanırken bu şekilde olacak ilk bağlantıdan sonra. Telefonda uyarı geldi. Duyduğunuz gibi bak Android Auto bağlandı diyor. Şu an yapmanız gereken tek şey şuradaki map tuşuna basıp Android Auto'ya geçmek. Burada artık Google haritadan sonra şu şekilde kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Çok akıcı çalışıyor. Apple CarPlay de akıcı çalışıyor. Ben bu özellikleri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ee, çok yararı var.
E, bu şekilde ilk tanıtımdan sonra hızlı bir şekilde çalışmaya başlıyor. İlk tanıtım biraz yavaş ama. Şimdi e, videonun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone, abone olup bana destek verebilirsiniz. Android Auto ve Apple CarPlay ile ilgili birkaç tane daha video hazırlayacağım. Onları da takipte kalın. Güzel şeyler olacak. Emin olabilirsiniz.